Dizinin yeni bölümünde Hançer her fırsatta Cihan ile konuşmak isteyecek. Yakın zamanda Cihan'ın baba olduğunu öğrenen Beyza harekete geçecektir. Türlü türlü oyunlar planlayan Beyza Hançer'i ortadan kaldırmak isteyebilir. O yüzden Cihan'ın şu anda Hançer'i dinlemesi gerekiyor. Çünkü Hançer zarar görürse Cihan pişman olacaktır. Yani ikili arasında sürekli bir uyuşmazlık meydana geliyor. Cihan muhtemelen dağ evine veya bahçeye gidecektir. Hançer onu orada bulacak ama Cihan konuşmak istemeyecektir. Hançer neden yalan söylediğini anlatsa bile Cihan buna inanmayabilir. Dizide senaristler konuları yavaş yavaş geliştirdiği için bu süreç uzayabilir. Belki Beyza'nın Hançer'e vereceği zarar, Hançer'in karnındaki bebeği kaybetmesine yol açabilir. Aslında dizide herkes bildiklerini anlatsa bütün hikaye tamamlanacak. Yılanların gerçek yüzleri ortaya çıkacak. Hançer ve Cihan mutlu olacak. Yeni bölüm analiz videomuz buraya kadardı. Cihan ve Hançer barışsın, mutlu olsun istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Değerli düşüncelerini yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz.